Kıvanç Bey merhabalar.
Merhaba.
Önce Nevşin Mengü'yü konuşalım. Gazeteci Nevşin Mengü Kürtlere söyledi bunu.
Hı.
Bunlar Stalinist abicim, babacım bunlar Stalinist dedi.
Evet.
Niye öyle bir şey söyledi hala anlamış değiliz. Babası da C H P'den milletvekiliydi.
Evet.
Ulusalcı biriydi. Ama e, bugüne kadar babasının hiç Kürtlere e, laf söylediğini ya da hakaret ettiğini hiç görmedik, duymadık. Nevşin Mengü niye öyle söyledi hala anlamış değiliz.
Şimdi Türkiye'de biraz e, birileri popüler olmak istiyorsa ya soyunuyor Bulut Bey ya da Kürtlerle ilgili saçmalamaya çalışıyor.
Kıvanç Bey.
Aslında bunun temel sebebi biraz da popüler olmak, daha görünür olmak. Kürtler de bu tarz insanlara prim verip onların popülaritesini artırmaya yönelik paylaşımlar yapmamasını öneriyoruz. Kendisi Stalinizmin ne olduğunu, yani sosyalizmden bir etkilenme olduğunu falan bunlardan da habersiz yani. Bir de konuşma tarzı tamamen e, mahalle sokak konuşması, yani avam konuşması da diyebiliriz buna. Onun için çok çok önemli bir detay değil. Yani e, bir gazeteci olarak hakikaten haya ettik. Yani
E, Nevşin Mengü sosyal medyada da özellikle e, sol yani Kürt e, tarafından çok ama çok eleştirildi.
süreç içerisinde tabii ki böyle yaklaşımlar olacaktır. E, çok çok önemli değil dediğim gibi. E, su akar yolunu bulur yani.
Evet Kıvanç Bey.
Ve bu Kürt meselesi anlatmak, S D G meselesi anlatmak da o kadar kolay ki Türkiye için. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde şunu becerilememesine ben hayret ediyorum yani. Aslında belki bu iktidarla belki de hayret etmemek lazım. Tabii o da ayrı, Allah bilir nasıl bir gerizekalı salak lobi firmalarıyla falan çalışıyorlar. Kim bilir yani. Orada da nasıl bir trajedi yaşanıyor kim bilir de. Abicim hiç mi bir şey beceremedin yahu, bu adamlar Stalinist babacım, Stalinist. Hiçbir şey mi yapamadın? Git şeyden, Kobani'den. Adamlar Amerikalılara bunu anlatacağım. Baba diyeceğiz. Siz bu adamlarla şey yapıyorsunuz. Bu adamlar Stalinist diyeceksin ya.